Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle. Ya Rabbi hakkıyla Müslüman olmayı nasip eyle. Kur'an-ı Kerim'i yaşamayı, Hazreti Muhammed Mustafa yolunu hakkıyla yaşamayı cümlemize müyesser ve mukadder eyle. Alemi İslam'ı tam ve kamil manada İslam'a yapışmak, İslam'a sarılmak imkanlarını bahşeyle. Afganistan'ın başındaki işgali defü eyle. Bütün alemi İslam'ı mukadder olan ve her çeşit içten ve dıştan işgal ve istilalara, küfrün, zulmün, sapıklığın, fitne ve fesadına karşı alemi İslam'a inayet ve imdad eyle ya Rabbi. Huzuruna çağırdın bizleri, hakkıyla sana kulluk etmeyi nasip eyle. Kendine kul, Habibine ümmet eyle ya Rabbi. Her nefesimize kelime-i şehadet ki aşk ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh diyerek bu imanla, bu ikrarla huzuruna cümlemizi kabul eyle ya Rabbi. Hakkıyla abdest alan, hakkıyla namaz kılan, hakkıyla huzuruna gelip hak yolda sebat eden müminler sınıfına cümlemizi ilhak eyle ya Rabbi. Allah'ım hastalıkların pençesinde kıvranan çeşit çeşit Müslüman kardeşlerimiz var. Sana yalvarıyor ve senden şifa umuyorlar. İçimizdeki iyiler hürmetine ümmeti Muhammed'in bütün hastalarına şifa bahşeyle ya Rabbi. Dertli olanlarına deva nasip eyle ya Rabbi. Borçlu olanlarına eda nasip eyle ya Rabbi. Yurdumuzu, milletimizi, memleketimizi ve alemi İslam'ın tamamını işgallerden, istilalardan, komünizmin ve her türlü batıl fikrin ve dalaletlerin istilasından muhafaza eyle ya Rabbi. Amin ya Erhamer Rahimin.